Herkese merhaba arkadaşlar. Farklı bir videoda beraberiz. Arkadaşlar bu videomda size e, bayanlar için e, yelek e, örgü modeli göstereceğim. E, basit, ajurlu bir, bir model bu arkadaşlar. E, yapımı da gayet basit. E, dokuz artı üç ilmekten oluşan bir model bu arkadaşlar. Şuradaki ajur kısımlarımıza dokuz ilmek, şu aradaki ilmeklerimize de üçer tane ilmek e, yapıyoruz. Bu şekilde yapımı da dediğim gibi gayet basit, ajurlu bir modelimiz bu arkadaşlar. Şimdi e, bu modelimizin yapımına şöyle başlıyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi, e, şişimizi atıyoruz. Dediğim gibi üç e, artı dokuz şeklinde atacağız ilmeklerimizi. İstediğimiz kadar ilmeğimizi attıktan sonra direkt olarak e, modelin yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi üç tane ilmeğimizi ters öreceğiz. üç tane ilmeğimizi ters ördükten sonra arkadaşlar dokuz tane ilmeğimizi düz öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi dokuz tane ilmeğimizi düz ördükten sonra yine üç tane ilmeğimizi ters öreceğiz. Yine dokuz tane düz öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane düz ördükten sonra üç tane yine ters öreceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk sıramızı bittik. Ee, arka tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi arka tarafta e, ön tarafta ters ördüklerimizi düz örüyoruz. Düz ördüklerimizi de ters öreceğiz arkadaşlar. Yani üç tane ilmeğimizi düz örüyoruz. üç. Şimdi dokuz tane ters öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi dokuz tane ters ördükten sonra yine üç tane düz öreceğiz.
üç tane düzden sonra yine dokuz tane ters öreceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi son üç tane ilmeğimizi yine düz öreceğiz. Şimdi arka tarafımızda böyle yapacağız arkadaşlar. Ee, ön tarafımıza geçelim. Ön tarafımızda yine üç tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Şu ilk düz ördüğümüz ilmeği arkadaşlar şöyle alıyoruz. Bunu da isterseniz e, kibrit çöpü falan da kullanabilirsiniz arkadaşlar ama ilmeğimiz ön tarafta olacak. Şimdi üç tane düz öreceğiz. Bu aldığımız ilmeği arkadaşlar şöyle şişimize takacağız. Bunu böyle öreceğiz. Şöyle ön tarafa atıyoruz yani arkadaşlar. Şimdi bir tane düz öreceğiz. Sıradaki üç tane ilmeğimizi yine böyle alacağız. Bir tane ilmeğimizi öreceğiz. Bunlar arkada olacak bu sefer arkadaşlar. Sıradaki ilmeğimizi ördükten sonra bu aldığımız ilmekleri tekrar şişimize takacağız. Şimdi bu üç taneyi de yine düz öreceğiz. Şu öndeki atlama kısımlarını yaptık arkadaşlar. Şimdi üç tane yine ters ördük. Şu ilk ilmeğimizi yine şöyle alıyoruz. üç tane ilmeğimizi düz olarak örüyoruz.
Bu aldığımız ilmeği tekrar şişimize takıyoruz. Bunu da örüyoruz arkadaşlar düz olarak. Bir tane düz örüyoruz. Sıradaki üç tane ilmeğimizi alıyoruz. bir, iki ve üç. Bunları şöyle arkaya alıyoruz arkadaşlar. Sıradaki ilmeğimizi düz örüyoruz. Aldığımız üç tane ilmeği tekrar şişimize takıyoruz. Bunları da yine düz örüyoruz. Yandaki son kalan üç tane ilmeğimizi de ters örüyoruz arkadaşlar. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Yine ilk üç tane ilmeğimizi arka tarafta düz örüyoruz. dokuz tane ilmeğimizi ters örüyoruz. dört, beş, altı ve dokuz. üç tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Arkada sadece bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Son üç ilmeğimizi yine düz örüyoruz. Ön tarafa geldiğimiz zaman yine üç tane e, ters, dokuz tane düz, üç ters, dokuz düz şeklinde devam ediyoruz. Arkada yine sadece düz ve e, ters örneğini kullanıyoruz. Yine dokuz tane düz.
Yani tekrar başa dönüyoruz arkadaşlar. İlk başta yaptığımız gibi üç tane ters, dokuz tane düz, yine üç tane ters şeklinde en başa dönüyoruz ve işlemimizi tekrar ediyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi bayanların yeleklerini örerken kullanacakları güzel ve basit bir ajur modeli elde ediyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Farklı videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.